Sayfa iki yüz kırk iki, dördüncü soru. Bir çıta yerle ölçüsü altmış derece olan bir açı oluşturacak şekilde birinci şekildeki gibi ağaca yaslanmış. Bir süre sonra çıta kayarak ikinci şekildeki bir yere ölçüsü otuz derece olan bir açı oluşturmuş. Burada baktığımız zaman buradaki açımız arkadaşlar üçgenin iç açıları toplam yüz seksen olacağı için doksanla altmış topladık. yüz elli, yüz seksenden çıkarttık. Burasını otuz derece olarak bulduk. İkincisinde ise burada bir kayma yapmış. İkinci şekildeki gibi yerle otuz derecelik bir açı yapmış. Burası altmış dereceydi. Yerle altmış, e, otuz derece, burası altmış olarak zaten işaretlemiş olduk. Burası da yine yerle altmış olacağı için buradaki açımız otuz olur. otuz altmış doksan üçgeni toplam yüz seksen oldu. Buna göre ikinci e, şekildeki X ile gösterilen bana burayı soruyor arkadaşlar. Burası altmış derece ise önceki şuradaki açımızı bulalım. yüz seksen eksi altmış yüz yirmi derece. Burası yüz yirmi. yüz yirmi artı otuz yüz elli, yüz seksen eksi yüz elli eşittir otuz. X'imiz otuz derecedir. Beşinci soru. Şekildeki turuncu, pembe ve mavi çıtaların birer ucu kırmızı çıtaya O noktasında sabitleniyor. Şekilde oluşan açıların ölçüleri birbirine eşittir. Buna göre turuncu çıta sağa doğru on derece döndürülse kırmızı çıta ile oluşturacak dar açının bütünlerinin ölçüsünü sormuş. Evet, burada hepsi eşit olduğu için bütün açılarımız yüz sekseni dörde böldük. Her bir açım kırk beş derecedir. kırk beş eksi on eşittir otuz beş. yüz seksenden de otuz beşi çıkartıyorum bütünler dediği için yüz kırk beş derece. B'de ise turuncu çıta sağa doğru yirmi, mavi çıta sola doğru on beş hareket ettirirse turuncu ile mavi çıtanın oluşturdukları açıların ölçüsü. Burada turuncu ile mavinin arası, turuncu ile mavinin arası normalde bakın burası doksan derece. yirmi sağa gitmiş, doksan eksi yirmi yetmişe düştü. Daha sonra on beş derece sola gittiği için yetmişten de on beşi çıkartıyorum.
Yine açımız elli beş derece olması gerekiyor. Sayfa iki yüz elli alıştırma aşağıdaki izometrik kağıtta verilen paralel kenarların belirtilen kenarına ait yüksekliklerini e, gönye kullanarak çizelim. A B kenarına ait yüksekliğimiz arkadaşlar buradaki D köşesinden şöyle dik bir şekilde çizdik. Burası bizim yüksekliğimizdir. Burada ise ne yapalım? Şöyle çizdiğimiz bizim paralel kenarımızın yüksekliğine eşittir. Sayfa iki yüz elli bir ile devam edelim. iki. Kareli kağıtta verilen paralel kenar alanlarını bulalım. Evet, burası birer santimse bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz santimetre. Burası da dokuz santimetre. Hemen yan tarafındaki uzunluğumuzu bulalım. Ee, yan tarafta gerçi işimiz yok. Yükseklik önemli bizim için. Burası da bir, iki, üç, dört, beştir. Alan arkadaşlar beş çarpı dokuz. Cevabımız kırk beş santimetre kare olur. B'de ise buradaki kenarımız altı. Yüksekliğimiz neresi? Yüksekliğimiz de şurası. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne oldu o zaman alanımız? altı çarpı altı, otuz altı santimetre kare alanımız. Üçüncü soru, aşağıdaki paralel kenar alanlarını yine aynı mantıkla hesaplayalım. Burası yine on iki olduğu için on iki çarpı yedi, cevabımız seksen dört santimetre kare. B'deki sorumuzda ise on iki çarpı beş eşittir altmış santimetre kare. Dördüncü soru, yandaki A B C D paralel kenarında D C uzunluğu on, A D uzunluğu on beş, B R uzunluğu şurası da on iki santimetre olarak verilmiş. A B C D paralel kenar alanı ve A D kenarına ait B H yüksekliğinin uzunluğunu bulalım. Evet, burası e, yüksekliğimiz on iki santimetre ise alanımız on çarpı on iki ne eşittir? on beş çarpı buradaki B H uzunluğuna eşittir. Ben ister alanımı on ile on ikiyi çarparak bulabilirim, ister on beş ile B H uzunluğunu çarparak bulabilirim. Burası yüz yirmi olduğu için on beş çarpı B H. yüz yirmiyi on beşe böldüğüm zaman B H uzunluğum eşittir sekiz santimetre olur. Alanımızı zaten yüz yirmi olarak bulmuştuk. Beşinci soru, şekildeki A, B, C, D, A B F E, D C F E paralel kenarları verilmiş. A D uzunluğu sekiz, D D E uzunluğu beş metre, A G dört metre olarak verilmiş. Buna göre buradaki paralel kenarların alanını bulalım. Evet, şuradaki yüksekliğimiz nedir arkadaşlar? Buradan dört olarak anlayabiliriz. Ee, buradaki kenar uzunluğumuz sekiz. A, B, C, D paralel kenar alanı dört çarpı sekiz. Burası otuz ikidir. D, C, F, E'nin alanı ise arkadaşlar dört çarpı beş yirmi metre karedir. Toplamını sorduğu için gerçi paralel kenar alanlarını bulalım. Ee, buradakini bulduk. Buradakini bulduk. Bir de toplam büyüğünü bulmamız gerekiyor. A, B, F, E'yi bulmamız gerekiyor. otuz iki artı yirmi toplamı da elli iki metrekare. Sayfa iki yüz elli sekiz birinci soru. Aşağıdaki kareli ve izometrik kağıtlara verilen üçgenlerin belirtilen kenarlara ait yüksekliklerini gönlüye kullanarak çizelim. Burası dik doksan derecelik bir kenar olduğu için A C kenarına ait yüksekliğimiz arkadaşlar burasıdır. D E kenarına ait yüksekliğimiz buradan indirilen doksan derecelik dikmemizdir. K M kenarına ait yüksekliğimiz biraz önceki gibi arkadaşlar. K M'nin yüksekliği de dik olduğu için burasıdır. S, S Ş kenarına ait yüksekliğimiz arkadaşlar e, bu kenara ait yüksekliğimizi şöyle dıştan şöyle doksan derecelik bir açı yaparak bulabiliriz. Devam edelim. B C kenarına ait yükseklik buradan indirilen doksan derecelik dikmemizdir. D E kenarına ait yükseklik burasıdır. K L M üçgeninde K L kenarına ait yüksekliğimiz burası da dik olduğu için burasıdır. Buradaki üçgenimizde ise arkadaşlar şöyle indirdiğimiz yüksekliğimizdir. İkinci soru, aşağıdaki kare kağıtlarda verilen her bir üçgenin alanını hesaplayalım. Üçgenin alanı neydi arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Taban iki, yükseklik bir, iki çarpı bir, iki. ikiye böldük. Buranın alanı birdir. iki çarpı iki dört, yarısı iki. Burası arkadaşlar iki çarpı üç altı, yarısı üç. iki, bu da aynı arkadaşlar bakın. iki çarpı üç yarısı üç. iki çarpı dört sekiz, yarısı dört. iki çarpı beş yarısı beş. iki çarpı altı yarısı altı. Bunların alanlarını bu şekilde bulduk. Geçelim yan tarafa. iki çarpı bir iki, yarısı bir. bir, iki, üç, dört. dört çarpı iki sekiz, yarısı dört.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz çarpı dört, bir, iki, üç, dört, otuz iki yarısı on altı olarak bulduk. Sayfa iki yüz elli dokuz, üçüncü soru. Buradaki verilen A B C D üçgeninde A D uzunluğu on altı, yani yüksekliğimiz on altı. B C sekiz olarak verilmiş. Buna göre A B C'nin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki, on altı çarpı sekiz bölü iki. Sadeleştirelim. sekiz ile ikiyi sadeleştirdik. dört, on altı çarpı dört. Cevabımız altmış dört. Dördüncü soru. Aşağıdaki noktalı kağıtta verilen üçgenleri veriniz, belirlediğiniz üçgenlerin alanlarını hesaplayalım. Evet, buradaki üçgenin alanı iki, dört, altı, iki, dört, altı, altı, altı çarpı altı bölü iki. Buranın alanı on sekizdir. Burada da bir üçgenim var. iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz. sekiz çarpı sekiz bölü iki. Burası da otuz ikidir. Geldik şöyle arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burası on iki yüksekliğimiz arkadaşlar. Şöyle yüksekliğimiz var burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. on iki çarpı altı bölü iki. otuz altı. Buradaki büyük üçgenimizin alanı. Devam edelim. iki çarpı iki. iki çarpı iki bölü iki. Burası iki. Burası da aynı olduğu için iki. iki çarpı iki, dört, altı, sekiz, dokuz. iki çarpı dokuz bölü ikiden bunun alanı dokuz. Geldik şuradaki üçgenim arkadaşlar. Tabanım iki, dört, altı, yedi. yedi çarpı yüksekliğimiz arkadaşlar. Bunun yüksekliği şurada, şuradan iki olarak buldum. yedi çarpı iki bölü ikiden buranın alanı yedidir. Buradaki üçgenimizde ise arkadaşlar e, yüksekliğimiz zaten iki idi. bir, iki, üç, üç çarpı iki bölü ikiden buranın alanı da üçtür. bir, iki, üç, üç çarpı iki bölü ikiden buranın alanı arkadaşlar üç çarpı iki bölü ikiden üç. Beşinci soru, aşağıdaki alanı verilen ölçülere göre üçgenin altındaki kutucuğa tik işareti koyalım. Evet, buradakilerle bulabildiklerimize bakmamız gerekiyor. Buradaki üçgenimin alanı tabanımız belli. Yüksekliğimiz arkadaşlar burası belli. altı çarpı sekiz bölü ikiden kırk sekiz, yirmi dört olarak bulabiliriz. Burada ise arkadaşlar şuradaki yüksekliğimi ben Bilmediğim için buradaki yüksekliği de bulamam. Ve buradaki yükseklik belli olmadığı için, kenarlarda dik açı olmadığı için e, alanını ne yazık ki bulamam.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.